Herkese merhaba. Yeni bir uyanış seansına daha hoş geldiniz. Hadise konusunu incelediğimiz üç bölümü bitirdiğimize göre sürekli sözünü ettiğimiz kaynak ve yaratıcı temalarını hep birlikte derinlemesine işleyelim. Algıları açalım, idrak seviyemizi ve frekansımızı yükseltelim. Tüm hazırlıklar tamam mı? O halde yükseliş başlasın. İyi seyirler. Sokaklarda etrafınıza baktığınızda öyle düşünmüyor olabilirsiniz ama her insanın ruhu gelişimi boyunca yüzlerce, bazen binlerce hayat yaşar ve daha birçoğunu da yaşayacaktır. Her hayatta bir şeyler öğrenilir ve bu onları bir adım daha ileriye götürür. Bilinçsizce karma yaratırlar ve sonra bunları kendileri çözerler. Tecrübe ederler ve öğrenirler. Bazı ruhlar bunu diğerlerinden daha hızlı yapar ama hepsi de ilerler. Evrende her şeyin özü budur. Gelişim. Bu sebepsiz yere olmaz, daha büyük bir planın parçasıdır. Bu plan, yaratıcı, baş yaratıcı veya kaynak adını verdiğimiz bir varlık tarafından tasarlanmıştır. Birçok kişi yaratıcıyı Tanrı ile eşdeğer görür. Fakat bu tam anlamıyla doğru değildir. Birçok Tanrı vardır. En azından her evren için en az bir tane. Tanrı, yaratıcının bir yönüdür. Basitçe söylemek gerekirse, Tanrı, yaratıcı ile birlikte yaratıcının yarattığı ve yönettiği evrenin idarecisidir. Öte yandan yaratıcı her şeyi yaratmıştır. Düşünceyle yaratım gücümüzden çokça bahsetmiştik. Burada peki onun yaratım gücüyle bizimki eşit mi sorusuna benim kişisel düşüncem şudur. Düşünebilme limiti. Kendi boyutumuzda sahip olduğumuz bilgilerle sınırlı olan hayal gücü, düşünme stili bu yaratım gücü seviyesindeki aralığı belirliyor. İlerleyen dakikalarda hepimizin kaynağın bir parçası olduğunu anlatırken bu konu da netleşecek, merak etmeyin. Her yaratım bir fikirle başlar ve fikirden yeni bir evren meydana gelir. Bilim insanları buna büyük patlama der. Sadece bizim evrenimiz değil, sayısız diğerleri de bu şekilde oluşmuştur ve hala oluşmaktadır. Siz bu videoyu izlerken büyük patlamalar devamlı olmaktadır. Tüm evrenler beraber kozmosu oluşturur. Kozmos, yaratıcı tarafından yukarıdan arada bir bir şeyleri değiştirmek için izlenmez. Yaratıcı var olan her şeyin içindedir ve onu yüzde yüz tecrübe eder. İşte bu yüzden tüm taneciklerde bilinç vardır. Ne kadar küçük olursa olsun.
Tabii ki yaratıcı bizden çok farklı bir varlıktır. Dünyada ya da dünya dışında kimse onun kim ve tam olarak ne olduğunu bilemez. Başka kültürlerde basitçe var olan her şey olarak tanımlanır. Bu sizin ve benim onun parçası olduğumuz anlamına gelir. Biz yaratıcıdan ayrı değiliz. Biz yaratıcıyız. Bunu kendi vücudunuzla karşılaştırabilirsiniz. Vücudunuzda da milyarlarca hücre var ve her biri kendi başına işler. Fakat aynı zamanda hepsi birbirine bağlıdır ve bir bütünü oluştururlar. Siz devamlı parçalarınızın mutluluk ve kederini tecrübe edersiniz. Eğer bir parçanız iyi hissederse, mesela ona bakım yapıldığında bütününüz şenlenir. Fakat bir parçanız acı çekerse bütün vücutta acı çeker. Bu kozmosda da böyledir. Yaratıcı bizim üzerimizden kendisini sürekli sonu olmayan türdeki şekillerde, titreşimlerde, kokularda ve renklerde tecrübe eder. En derin üzüntüleri ve en yüksek mutlulukları tecrübe eder. Bizler asla birbirimizden ayrı değiliz. Bu zaten imkansızdır. Çünkü her insan tümüyle enerjiden oluşur ve tüm enerji birbirine bağlıdır. Bu bir başka insana baktığımızda aslında kendimize bakıyoruz anlamına gelir. Bu konuyu önceki kapatılan kanalıma yüklediğim bir videoda Andy Weir'ın kaleminden daha etkili ve detaylıca anlatmıştım. Bir varoluş teorisi yumurta adlı videomu bu kanalda da bulabilirsiniz. Bilim insanları her şey nasıl olup da var olabildi sorusuyla kendilerini meşgul etmeyi severler. Bu arada kim tarafından ve neden sorularını ustalıkla görmezden gelirler. Ekranda gördüğünüz iki görselden biri birkaç mikrometre genişliğinde, diğeri ise milyarlarca ışık yılı. Biri beyindeki nöronları gösteriyor, diğeri ise evrenin görüntüsü. İkisi birlikte tamamıyla farklı doğal oluşumların arasındaki şaşırtıcı benzerlikleri gösteriyor. Hala tesadüfe inanan var mı? Sadece bir çeşit enerji vardır. O da ışık, sevgi enerjisidir. Işık sevgi ile aynı enerjidir. Fakat uygulanabilir bir formda, bir yapı taşı olarak işlev görebilir formdadır. Einstein her şeyin enerjiden olduğunu bulmuştur ki o meşhur formülü hatırlarsınız. E eşittir mc kare. Fakat muhtemelen o zaman bunların hepsinin aynı enerji olduğunu bilmiyordu. Yaşayan her şey ve periyodik tablodaki her madde hepsi basitçe belli frekanslarda titreşen ışık enerjisidirler. Değişik frekanslarda nötron ve proton gibi küçük tanecikler kendilerini farklı olarak yeniden düzenler ve değişik atomları, molekülleri ve benzeri tanecikleri oluştururlar. Birçok bilim adamı için bu tam anlamıyla hokkabazlıktır.
Onlar geleneksel bilim ile her şeyin açıklanabilir olmasına inanır ve kuantum mekaniği gibi somut olmayan konseptlere değer vermezler. Özellikle var olan her şeyde bilinç olması gibi spiritüel unsur da işin içindeyse. Onlara araştırmacının düşüncelerinin ve duygularının sonuçları etkilediğini söyleseniz size deli derler. Onlar mikroskoba bakarlar ve moleküllerden, atomlardan ve nötronlardan daha derine bakarsak gerçekte hiçlik kalır sonucuna varırlar. Bu hiçlik ışıktır. Beynimiz gibi enerji transformatörleri ile her bilimsel madde başka bir maddeye doğru teknikler kullanılarak dönüştürülebilir. Başka bir deyişle simya sadece bir düşünce meselesidir. Bu noktada çok sevdiğim ve hayran olduğum Nikola Tesla'nın bir tavsiyesiyle devam etmek istiyorum. Evrenin sırlarını bulmak istiyorsanız enerji, frekans ve titreşim açılarından düşünün. Şanslıyız ki gün geçtikçe Gregg Braden ve Nassim Haramein gibi ilerici bilim insanları ortaya çıkıyor. Onlar her şey birbirinden ayrı gözükmesine rağmen gerçekte her şeyin bir olduğunu biliyor. Bu aynı zamanda en önemli evrensel kanun, birin kanunu. Bu kanun bu birliği tarif eder ve ayrıca var olan her şeyin birbiriyle ve kaynak ile tekrar bir olmaya çalışması gerektiği anlamına gelir. Kaynak, evrenimizi farklı katmanlarda yaratmıştır. Bunlara ayrıca boyut ya da yoğunluk da denir. Bu bir kısım paralel gerçekliğin de var olduğu anlamına gelir. Buradaki boyut kavramı bizim günümüzde kullandığımız uzunluk, genişlik, derinlik ve benzeri anlamındaki boyut değil. Burada tüm enerjinin titreştiği frekansı, bir yoğunluk çeşidini kastediyorum. Her boyut hayat doludur. Daha düşük boyuttakiler daha yüksek boyuttakileri genelde göremez. Tabi eğer bunu yapmanızı sağlayan özel yetenekleriniz yoksa. Fakat tersi doğrudur. Yakın geçmişten günümüze kadar gelen ve mistik bir hava katılarak adına cennet denilen yer, bizim için en iyi olarak bilinen paralel dünyadır. Astral dünya ve astral boyut da denilen dördüncü boyutun bir parçasıdır. Bedenlerinin yaşam süresi bitenlerin ruhları ve ayrıca dünya dışı varlıkların ruhları ve doğa ruhları gibi başka varlıklar da bu boyutta yaşar. Amerikalı Sasquatch ve Asyalı Yeti gibi ruhsal olarak gelişmiş insan ya da insan tipi varlıklar bu boyutta kısa ya da daha uzun periyotlarda kalabilirler. Bunu yapmanın en kolay yolu vücudu dünyada dinlenmeye bırakıp ruhla geçiş yapmaktır. Buna astral seyahat denir. Titreşimleri üzerinde yeterince kontrolü olan kişiler bunu vücutlarıyla da yapabilir. Bu kişiler bir yerde yok olup başka bir yerde belirebilirler.
Bizler kendimiz üçüncü boyutta yaşamaktayız. Evren açısından bu dünya ilkel ve ağırdır. Boyut yükseldikçe titreşim de yükselir ve her şey hafifler, inceleşir. Yüzlerce hatta binlerce boyut vardır. Fakat İngilizce makale çevirilerinde sıkça yapılan hata boyut ile yoğunluğu karıştırmaktır. Density yoğunluktur. Bunu basite indirgemek gerekirse mekana benzetebiliriz. Her mekanın olduğu gibi her yoğunluğun da kendine has özellikleri vardır. Dimension tanımının ise Türkçesi boyuttur. Boyut ise o mekanlardaki kişilerin titreşim seviyesi olarak düşünülebilir. Bir mekanda yani yoğunlukta çok farklı sayıda boyutta titreşen kişi yani tür olabilir. Fakat az önce de söylediğim gibi normal şartlarda düşük boyuttaki varlıklar aynı mekanda olsalar bile üst boyuttakilerin varlığından haberdar bile olmazlar. Ruh döngüler geçirir. Evet, en basit haliyle düşünmek gerekirse her şeyin başlangıcında ilk yaratıcı yani kaynak olarak bildiğimiz varlık saf sevgi enerjisinden parçalar ayırır. Sonra bu yüksek ruh parçaları pek çok şeyi tecrübe edecekleri sayısız yaşamlar geçirmek üzere kendi enerjilerinden parçalar ayırır. Bu tabloyu düşünürken her bir parçacığı bir birey, ayrı bir ruh olarak düşünmek en sağlıklısı olacaktır. Sadece aşağıya ilerledikçe bölünen benliklerin bilinç düzeyi doğal olarak düşmekte ve o boyuta yani o titreşim düzeyindeki deneyimlere başlamaktadır. Eğer her şey doğru giderse her bir ruh parçacığı bu tecrübelerden deneyim kazanırken devamlı olarak boyutları tırmanır. Her parça bir üst benliğine döneceği zaman hem kendisi çokça boyut seviyesi atlamıştır hem de üst benliği. Bu yukarıya doğru ilerledikçe muazzam bir deneyim ve enerji artışını göstermektedir. Ve her bir parça bir üst benliğine kavuştuktan sonra son olarak öğrenilecek en son şeyi öğrenir. Tekrar kaynak ile bir olmayı. Kendisini optimum olarak tecrübe etmek amacıyla kaynak, tiyatro gibi sahne ve sahne arkası bölümlerin olduğu bir yapı yaratmaya karar vermiştir. Buradaki sahne, fiziksel vücutlarınızda yaşadığınız günlük yaşamdır. Sahne arkasındaki sizin üst ruhunuz, yüksek benliğinizin parçası olan ruhunuzdur. Daha yüksek bilinçteyken olan her şeyi görürsünüz. Günlük yaşamınızda ise derslerinizi alırsınız ve bundan sonra ruhunuz bunun nasıl gittiğini değerlendirir, bir sonuç çıkarır ve sonra gelişiminizdeki bir sonraki adımı seçersiniz.
Günlük yaşamınızda tam bilincinizin sizin erişiminize kapalı olması gerçeği, bütün yaratımdaki birkaç mantıksız gibi gelen şeylerden biridir. Fakat başka her şey mantıklı bir şekilde oluşturulmuştur ve enerji her zaman en pürüzsüz yolu seçer. Eğer her yaşayan varlık her zaman her şeyi bilseydi ve başka her varlığın her şeyi bildiğini bilseydi, keşfedecek çok daha az şey olurdu. Tecrübe kazanmak, bütün bu planın ana fikridir. Evet, şimdi şunları biliyorsunuz. Etrafınızdaki hayatla ayrılmaz bir şekilde bağlısınız. Daha sonra sahne arkasına geçeceksiniz. Öğrendiğiniz derslere göre yeni bir yaşam seçebilirsiniz. O zaman bu hayatta korkulacak bir şey kaldı mı? Kesinlikle hayır. Ölüm, ruhlar tarafından dünyadaki ağır hayattan cennete dönülen muhteşem bir tatil olarak kutlanır. Peki Illuminati'den, Kabal'dan korkmalı mıyız? Tabii ki hayır. Büyük resmi gören herkes bilir ki, karanlık güçler ruhumuza çok şey öğreten dualite gibi şeyleri tecrübe edebilmemiz için vardır. Ve bu karanlık güçler ışığın onlara izin verdiği kadar ileri gidebilir. Bütün denge asla bozulmaz. Sizin için planları olan insanlardan ya da belki dünya dışı varlıklardan korkmalı mısınız? Yine hayır. Çünkü herkes sizinle aynı durumda. Hepimiz kendimizi ve birbirimizi tecrübe eden kaynak parçalarıyız ve kendimizi geliştirmeye çalışıyoruz. Sizi yaralayan ya da hatta öldüren birini yüksek boyutlarda tekrar göreceksiniz. Ve karşılaştığınızda ikiniz de bundan hangi dersleri aldığınızı bileceksiniz. Dışarıdaki dünya aslında hiç de önemli değil. Gelişiminiz süresince binlerce başka dünyada bulunacaksınız. Önemli olan şeyler sizin davranışlarınız, niyetleriniz ve seçimleriniz. Kaçınmanız gereken tek bir şey var ve o da bencil, sevgisiz, intikamcı ya da nankör olarak zaman kaybetmek. Eğer planlanan derslerinizi almazsanız daha sonra bunları tekrar yapmak zorunda kalacaksınız. Yaşam asla bütünüyle ziyan olmasa da doğru seçimleri yapmamak ruhun tecrübe ettiği en büyük hayal kırıklığıdır. Bunların hepsini anladıktan sonra hayatınızı tamamen yeniden düzenlemenize gerçekten gerek yok. Sadece karar verirken yalnızca kendi çıkarlarınızı değil başkalarınınkini de düşünürseniz yanlış yapmazsınız. Sonuçta hayatta hatalar yapmak doğal. Önemli olan bu hatalardan öğrenmeniz. Kendilerini geliştiren ve karmalarını yok edenler büyüme şanslarını kullanmış olurlar. Şu düşünce tarzı da gelecekte yapacağınız seçimlerde uygulayabileceğiniz zekice bir prensiptir. Bu hayatı tamamlarsam ve değerlendirmeye başlarsam bana en çok gurur verecek şey ne olur?
Her şeye bu şekilde yaklaşır ve sosyal başarının değil, sevginin asıl kriter olduğunu hatırlarsanız, gerçekten yanlış seçimler yapmazsınız. Daha fazlasını yapmayı dilerseniz ve dünyayı aktif bir şekilde iyileştirmek isterseniz bu çok daha iyi bir fikir olur. Başkalarına yardım da bir gelişim belirtisidir. Bu evrende büyük iyilik olarak görülür. Evinizi bile terk etmeden yapabileceğiniz birçok şey var. Evrensel çekim kanunu burada yardımcı olabilir. Tüm düşüncelerinizin, hareketlerinizin ve niyetlerinizin kolektif bilinç olarak kaydedildiğini ve kolektif bilincin de geleceği yarattığını bilirseniz buna katkıda bulunmanız kolay olur. Bu, dünyada yaşayan her varlık tarafından tamamen şükranla kabul edilir. Bunu nasıl yapabilirsiniz? Büyük bir fark yaratabilecek birkaç örnek vermek gerekirse, iyi bir insan olun, kendinize ve diğerlerine nazik olun ve tabii cesur olun. Oyuncu Zoe Saldana'nın söylediği gibi, ancak gerçekte yapmaya cesaret edemeyeceğiniz tecrübelerle büyürsünüz. Bu şeylerin sahnede seyircinin önünde ilham verici bir konuşma yapmak gibi büyük şeyler olmasına gerek yok. Küçük bir şey de olabilir. Haksızlığı görünce sessiz kalmamak, birini korumak, ay sonunu getirebileceğinizi bilmeden hayırseverlik yapmak gibi. Yapacağınız her şeyde kendinizle gurur duyabilmelisiniz. Video hoşunuza gittiyse beğen tuşuna basmayı ve mutlaka çevrenizde bilinçlenmesini istediğiniz insanlarla paylaşmayı unutmayın. Işığınıza sahip çıkın. Hayatınız sevgi dolsun. Ali Morpheus sundu. Dilekleriniz sizin olsun. Hoşça kalın.